Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'dan önce yaptığımız son kahvaltıyı hazırlayacağız. Güne çay demlemekle başlayalım. Ben bugün kahvaltıya ev halkının da çok sevdiği patatesli yumurta ve menemen yapacağım. Yanında da fırın, po- fırından alınmış poğaça, simit onlar olacak. Patatesli yumurta benim patatesin en sevdiği en sevdiğim hali bence. Yani kahvaltıya çok yakıştırıyorum. Akşam yemeklerinde de patatesin kremalısını çok seviyorum. Kızartması bana çok ağır geliyor. Ramazan içinde birkaç planım var aslında. Onlardan da bahsetmek istiyorum size. Her gün iftar veya sahur hazırlığımı çekmek istiyorum. Ya da yaptığım yemekleri çekmek istiyorum. Hani bununla ilgili bana fikir verirseniz, yorumda bulunursanız çok sevinirim. Patateslerimiz pişerken menemene geçelim. Ben biberleri küçük doğruyorum çünkü biberi pek fazla sevmiyorum. Hatta sadece menemende yiyorum diyebilirim. Önce e, tavada birazcık biberlerimizi pişirelim. Daha sonra da domatesleri ekleyelim. Şimdi peynir tabağı hazırlamaya geçebiliriz. Bu kısmı çok seviyorum.
Kalabalık olmadığımız için çok fazla peynir koymaya gerek duymadım. O yüzden salata ve domatesi de bu tabağa koyacağım. Renkli bir görüntü olacak. Simit sever misiniz? Ben bayılırım. Hatta ekmek yerine kahvaltılarda simit yiyorum. Domates ve biberlerimiz de pişti. Yumurtamızı da ekleyip menemenimizi hazırlayalım. Ben menemene nane de ekliyorum. Çok yakıştırıyorum. Üzerine kaşar da ekliyorum. Şimdi patates yumurtanın yumurtasını da ekledim. O da yavaş yavaş orada pişecek. Patates yumurtamız pişene kadar biz de masamızı hazırlayalım. Bu kısım gerçekten en sevdiğim kısım. Farklı farklı konsepte masa hazırlamayı çok seviyorum.
Yavaş yavaş börekler de yerini alsın. Ramazan ayında da biz e, sahurda genelde kahvaltı yapmayı tercih ediyoruz. O yüzden yine böyle masalar hazırlayıp sizlere çekebilirim. Çayları da koyduğumuza göre kahvaltımız hazır. Bize afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.